Ne oluyor? Ne yapıyorsun Omi? Elini yakıyorsun. Neden? Neden kendini cezalandırıyorsun?
Mayura'nın acısı yanında bu acı hiç kalır. Ona bu acıyı ben verdim. Bunun için kendimi affedemem. Hala kızım Tara için ona yalan söylemek zorundayım. Onun güvenliği için. Öyle olmasaydı gerçeği ona çok daha önceden söyler ve özür dilerdim. Tanrım, yaptıklarım için beni cezalandır. Mayura ve Tara'mı değil. Vishaka'ya karşı son hamleyi yapma zamanı geldi. Son bir hikaye. Yap ya da öl.
Omkar.
Sakin ol Vishaka. Yoksa bir iğne daha yemen gerekir.
Omkar. Seni affetmeyeceğim.
Tabii ki affetmezsin. Bütün bunları benim yaptığımı biliyorsun. Ben de senin yaptıklarını neden yaptığını öğrendim. Kardeşinin intikamını almak istiyorsun. Vishaka, ister inan ister inanma. Senin kardeşinin ölümüyle hiçbir bağlantım yok. Neden birinin canını almak isteyeyim söylesene. Ama biliyorum, bana inanmayacaksın. Sorun yok. Tanrı dürüstlüğümü ve samimi olduğumu biliyor zaten. Şimdi iki seçeneğin kaldı. Ya Mayura'ya tüm gerçeği söyle, ona Tara'yı kaçırdığını ve onu nerede tuttuğunu söyle, ya da bir sonraki saldırıma hazır ol.
Yakında yaptıklarını kendini itiraf edeceksin Omkar. Bana saldırmaya kalkmadan önce şunu unutma ki eğer bana bir şey olursa Tara sadece tehlikede olmayacak. Büyük tehlikede olacak.
Tara'yı senin tuzağından kurtaracağım Vişaka. Sana son bir şans veriyorum. İyi düşün.
Vişaka?
Mayura! Mayura! Mayura!
N- ne oldu sana?
Mayura orada. O orada. Omkar perdenin arkasında saklanıyor.
Tamam.
Bak. Ne? O, o, o buradaydı, arkasındaydı.
Orada kimse yok.
Ama
Kendin bak. Burada kimse yok.
Mayura buradaydı. Burada saklanıyordu. Ve burada benimle konuştu. Seni duydu ve perdenin arkasına saklandı. Mayura bana, benim sözüme güven. Akıl sağlığını bozmaya çalışmıştı ya, şimdi bana yapmaya çalışıyor Mayura. Lütfen beni dinle Mayura, lütfen. Bana yapmaya çalışıyor.
Vişaka, öncelikle lütfen sakin ol ve beni dinle. Seni anlayabiliyorum. Kardeşini genç yaşta kaybetmek ve unutmak hiç kolay değil. Suçlu da henüz cezalandırılmadı. Yani çok üzgünsün. Hepsi o kadar.
Buradan git. Git ve beni rahat bırak. Git buradan, hadi.
Tamam. İlacın etkisi on iki saat sürecek. Lütfen dinlen.
Benim sözümü dinlemeyerek büyük bir hata yaptın Vişaka. Şimdi bekle ve olacakları gör.
Beni kurtar abla. Kurtar beni. Lütfen kurtar beni.
Vişal! Ah! Vişal! Ah! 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 Kim, kim o? Kim var orada? Kim var? Hayır. Hayır Vişal. Kardeşimi öldürme, hayır. Ne yapıyorsun sen? Kardeşimi öldürme. Vişal! Ah, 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 ah. Vişal! Vişal!
Vişal, Vişal!
Bugün uğurlu bir gün. Tara kızımız için dua edersek sağlığı düzelir. Hadi.
Evet baba. Çiçekleri getirmeyi unuttum. Gidip alayım.
Ay kızım, ona hiç gerek yok. Mumlar yeterli olur. Uğurlu saat geçmemeli değil mi? Hadi.
Baba, uğurlu saat daha yeni başladı. Birazdan dönerim. İki dakikacık.
Mayura dinle. Ay.
Beni öldürme, beni öldürme. Abla kurtar beni, abla.
Vişal, kardeşim. Hayır. Hayır. O Vişal olamaz. Ee, Vişal çoktan ölmedi mi? Ne oluyor? Be, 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 benim sorunum ne? Ne oluyor bana? Neler oluyor böyle?
Abla kurtar beni, abla.
Vişal? Hayır Vişal! Kardeşime bir şey olmasına izin vermem. Eminim Omkar'dır. Kardeşime bir şey olmasına izin vermem. Vişal geliyorum. Vişal geliyorum. Vişal!
Ah, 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 ah. Mayura görürse bunların hepsi boşa gider.
Vişal geliyorum. Kardeşime bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Mayura, ben hemen dönerim.
Hı hı.
Hayır! Seni affetmeyeceğim. Seni affetmeyeceğim.
Dikkat et.
Omi, Vişaka nerede?
Seni affetmeyeceğim. Seni affetmeyeceğim.
E, bir, bir şaka.
Seni affetmeyeceğim. Kardeşimi öldürmek istiyorsun.
Ne?
Kardeşimi öldürmek isteyeni affetmem ben. Seni affetmeyeceğim. Kardeşimi öldürmek isteyeni affetmem. Seni affetmem. Seni affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim.
Bırak beni. Bırak dedim.
Sana ne oluyor böyle?
Bırak beni.
Mayura? Ne oldu Mayura, iyi misin sen? Vişaka neden yine bu kadar çok bağırıyor?
Senin derdin ne Vişaka? Ne yapıyorsun? Neden bana saldırmaya çalışıyorsun?
O hançerle, o hançerle kardeşimi mi öldürecektin sen söyle.
Hangi hançer Vişaka? Bu bir hançer değil. Bana kardeşinin öldüğünü söyledin. Eğer öldüyse ben onu nasıl öldürebilirim ki ha?
Hepsi Omkar'ın planı, ben deli değilim.
Vişaka kardeşini öldürdüğümü düşünüyor. Ona cinayet nasıl olurmuş gösterelim. Sahte Vişal'i öldürecekmiş gibi yapacağım. Ve zaten ilaçlardan etkilenmiş olan Vişaka beni kovalayacak. Kardeşini kurtarmak için.
Sana zarar vermek üzereyken ben de Mayura'yı alıp oraya getireceğim.
Evet. Mayura oraya ulaştığında Vishal orada olmayacak. Ve Mayura, Vishaka'nın Omkar'a saldırdığını kendi gözleriyle görünce tedavi için Vishaka'yı kendi gönderecek.
Bunu o yapıyor. Akıl sağlığımı bozmaya çalışıyor. Anlamıyor musun?
Baba, Mayura'nın saldırıya uğrayacağını hiç düşünmemiştim. Ama olduğuna göre bunu lehimize kullanalım. Mayura,
Sen kardeşimi öldürecektin. Benim kardeşimi.
bak biliyorum, Vishaka'yı kliniğe göndermek istemiyorsun. Ama klinikte bu durumu atlatacağını söylemiştin değil mi? Şimdi hiçbir şey onun sağlığından daha önemli değil. Beni dinle Mayura. Onu kliniğe gönder.
Ben iyiyim Mayura, iyiyim.
Lütfen Vişaka.
Bırak beni. Bırakın. Bırakın dedim.
Vişaka.
Benim bir şeyim yok. Sana söyledim Mayura. İyi olduğumu söylüyorum. Bunların hepsi, hepsi Omkar'ın planı. Beni, beni deli etmeye çalışıyor. Neden beni anlamıyorsun Mayura? Neden? Hayır olmaz. Bırakın, bırakın beni.
Tamam lütfen Vişaka, sakin ol.
Bırakın. Bırakın dedim. Bırakın.
Kızım, çoğu zaman doğru karar vermek zordur. Al telefonu.
Bırakın. Seninle görüşeceğiz.
Doktor. Lütfen Vishaka'yı kliniğe götürün artık.
Ah, benim bir şeyim yok.
Ambulans birazdan burada olur.
Dinle beni Mayura. Sana bir şeyim yok diyorum. Omkar, tekrar beni mahvetmene izin vermeyeceğim. Onu bir daha benden almana asla izin vermeyeceğim Omkar, vermeyeceğim.
Tekrar mı? Tekrar ne demek?
Ambulans geldi.
Mayura ben iyiyim.
Hayır. Onu bırakma Suda.
Mayura ne diyorsun sen?
Onu çok sevdiğini biliyorum ama... Ama ben de onu seviyorum. Ona değer veriyorum.
Mayura ben...
Vişaka'nın iyiliği için bu kararı almalıydım.
Mayura ne diyorsun böyle?
Lütfen onu götürün.
Ben, ben iyiyim Mayura. Benim bir şeyim yok Mayura. Mayura, Mayura hayır. Mayura gitmeme izin verme. Mayura beni almalarına izin verme, hayır.
Mayura! Mayura!
Evet Omkar.
Seninle gelmek istiyorum.
A- ama...
Bana güvenebilirsin Mayura.
Peki, gel.
Vişal. Vişal. Hayır. Hayır Vişal.
Uyandığında bazı testler yapmalıyız. Ancak o zaman sonuca varabiliriz.
Omkar, önemli bir şey konuşmalıyız.
Ne oldu Mayura?
Omkar, Vişaka neden onu bir kez daha mahvetmene izin vermeyeceğini söyledi sana? Bu ne anlama geliyor?
Biliyordum Mayura. Kimse sana gerçeği söylemese de sen bir şekilde doğru yolu bulmayı başarırsın. Yakında Tara'mızı geri alacağız.
Vişaka'nın aslında bana yardım etmek istediğini düşünmüştüm. Çünkü bana yaptığın her şey için sana çok öfkeleniyordu. Bunu bana söylemiştin ama başka bir şeye benziyor. Sanki kişisel bir nedenden dolayı sana kızgın gibi görünüyor. Neden Omkar?
Mayura, kör olduktan sonra dünyaya bakış açım biraz değişti. Çoğu zaman gördüklerimiz sadece yalandır ve kafamızı karıştırır. Kör olduğunda zihnin sanırım birçok şeyi daha net görüyor.
Ne diyorsun Omkar? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Bir şeyi anlayamıyorsan sadece güvenmelisin. Bana güveniyorsun. Öyle değil mi Mayura?
Sana güvenim tam, o yüzden de açık açık soracağım şimdi. Bana dürüstçe söyle. Vishaka'yı önceden tanıyor musun? Geçmişte onunla bir bağın oldu mu?
Mayura, sana daha önce de söylemiştim. Beni Vishaka ile sen tanıştırdın. Onu daha önce hiç tanımamıştım, adını da duymamıştım. Onunla herhangi bir bağlantım da yok. Eğer bana güvenmiyorsan sö...
Omkar öyle bir şey değil. Sana güveniyorum ama... Ama Vishaka'nın seni suçlama şekli bana çok tuhaf geldi. Ben... Peki kardeşini tanıyor muydun?
Kardeşini de tanımıyordum. Ama bir proje sırasında tanışmış olabiliriz. Hatırlamıyorum.
Neden bilmiyorum ama göremediğim bir bağlantı olduğunu hissediyorum. Aslında tam karşımda. Vishaka'nın seni bu şekilde suçlaması, bana yardım etmesi, bunların arkasında mutlaka bir sebep olmalı.
Ben de bunu istiyorum Mayura. Yavaş yavaş Vishaka'nın gerçeğine yaklaşıyorsun. Onun yaptığı her şeyin bir sebebi var. En azından bunu anlıyorsun.
Vishaka ile aranda bir bağlantı varsa, bize yardım edebilecek bir kişi var.
Kim?
Affedersiniz.
Ü- üzgünüm şey. Hemşire yanlışlıkla beni itti de o yüzden böyle oldu.
Keşke yeniden yapsa. Yani demek istediğim sorun değil.
Omkar, bizim Vishaka'yı tanıyan kişiye hemen ulaşmamız gerekiyor.
Ama o kim?
Vi, Vishaka'nın koruması bir yere gidiyor.
Eminim Tara'yla görüşecek.
Arabam dışarıda. Onu takip etmeliyiz.
Gidelim.
Ben bu dosyaları Vishaka'nın avukatından aldım. Aranızda bir bağ varsa bu dosyalardan anlayabiliriz.
Çok fazla dosya var. Keşke sana yardım edebilsem.
Sorun değil Omkar, ben hallederim. Teşekkür ederim. Bana destek olduğun için. Sen de zor durumdasın. Sorunların var. Yine de bana yardım ediyorsun. Bu benim için gerçekten çok önemli.
Sen de yanımdan hiç ayrılmadın Mayura. Ama ben sana karşı çok yanlış yaptım. Bugün hala benimlesin. Bu halde benimle ilgileniyorsun. Bu da benim için gerçekten çok önemli.
Ben geçmişi hatırlamak istemiyorum Omkar. Ama artık ihanete tahammül edecek gücüm de kalmadı.
İkimiz çok şey yaşadık. Aşk, nefret, kızgınlık. Henüz hakkım yok biliyorum ama bana güvenebilirsin.
Güvenimi asla kırma, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.